Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte şu anda yaprak sarma sarıyoruz. Bu temiz elim, bu kirli elim. Ben dizmiştim. Şu anda gördüğünüz gibi şöyle biraz dizmiştim. Ortası kaldı. Şöyle diziyordum. Ben geri kalanını da sizinle yapayım dedim. Şöyle diziyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle. Kayra da arkadan konuştu. Tam oldu ama neyse. Şu an böyle diziyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu sığmaz. Küçük küçük. Aha, hepsi bozuldu. Ah, tamam böyle. Tamam. Şimdi diğer sırayı dizelim. Şöyle.
Alperen.
Arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Bugün bayağı bir sessiz.
Baba.
Göremiyorum. Şöyle yapayım. Tamam. Oy. Bayağı bir güzel oldu. Bayağı bir. Ve dolma, işte dolma sarıyoruz. Siz de işte böyle sarmak isteyebilirsiniz. Yani sarmak istiyorsunuz. Şu an canınız çekiyor biliyorum ama isterseniz zoom yapalım ve yapın işte. Yani böyle. Böyle kurallar böyle. Değil mi? Şöyle. Şöyle şuraya. Kardeşim arkadan anne anne diyor. Tamam arkadaşlar, sizin için bu kadar yaptım. Şu anda böyle görüyorsunuz, zaten az kaldı. Zaten bunları da hemen bitireceğim için yani hiç gerek yok yani. Şu anda kapatıyorum ve şu anda like atıp abone olup ve yandaki zil tuşunu açmayı unuttuysanız lütfen unutmayın ve yine açın. Her, her zaman diyorum bu sözü. Hiç unutmayın, tamam mı? Görüşürüz. Bigi.